Anne, anlattıklarının hiçbirini yemedim, haberin olsun.
Ferman'ın babasını öldürdüğünü bilmemesi gerek. Beni anlıyor musunuz? Ona bu acıyı yaşatamam.
Kuzgun'un da öğrenmemesi lazım. Kuzgun'un da babasının katilini bulmaması lazım.
Ya ben adım gibi eminim bu kadın ikinci kez yok Dila Ferman'la evlenecek, oğlunuzu uzak tutun konuşması yapmaz anne.
Bu yüzden bu kardeşlik meselesi sonsuza kadar bir sır olarak kalmalı.
Anne ne olur.
Ay.
Sakladığın ne söyle artık.
Yeter Kumru, yeter. Bak ben senin arkadaşın değilim, akranın değilim, annenim. Sordun söyledim kızım. O kadın da anne. Kuzgun'la oğlunun karşı karşıya gelmesini istemiyor Dila yüzünden. Anladın mı şimdi?
Öyle olsun. Madem anlatmıyorsun, kendi göbeğimi kendim keserim ben de.
Hayda.
Neşe'nin peşinde misin Fırat?
Evet, annenin yanından ayrıldı, evine doğru gidiyor. Sen ne yaptın, bir şey bulabildin mi?
Hayır ama bulacağım. Senin de bir şey dikkatini çekerse ararsın.
Tamam.
Abi beş lira versene. Hadi abi ya. Hadi abi beş lira versene. Hadi abi ya.
Hanımefendi. Hanımefendi. Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ay, gerçekten çok teşekkür ederim.
Ne demek?
İyi, iyi günler.
İyi günler.
Birader sağ ol.
Neşe'den bir haber var mı?
Yok ya, peşinde dolandım durdum. Önce alışverişe sonra eve gitti. Tamam Kumru, bozma moralini. Ortada bir sır varsa mutlaka bulacağız. Kimsenin hesabı kimsede kalmaz.
Tamam, gazetede konuşuruz.
Tamam, görüşürüz.
otuz üç kırk dörtten elli iki elliye. Surüstü Mahallesi'nde kumarhane ihbarı var. Operasyon için ekiplerin dikkatine.
Çıkıyor musunuz?
Evet. Ne vardı?
Polis Kuzgun Cebeci'nin mekanına baskın yapacak.
Neden?
Kumarhane işlettiği için.
Öyle mi?
Evet, kahve işin paravanı zaten. Baskın olursa Kuzgun kesin tutuklanır. Malum sicili parlak değil.
Aklındaki ne?
Erkencisin bugün.
Hadi gel sen de.
Aa, ama benim işim bitmedi daha.
Kuzgun abinin başı dertte.
Hadi, hadi. Hadi abi aç şunu, hadi.
Tövbe tövbe.
Hadi. Ya delireceğim ya. Delireceğim, açmıyorlar ya. Biraz daha hızlı gider misin lütfen?
Tamam sakin ol. Yetişeceğiz ufaklık, merak etme.
Tamam. Geldik işte şurası.
Kapıdakileri tanıyor musun?
Maalesef. Kuzgun'un adamları.
Nöbet mi tutuyorlar?
Öyle.
Niye?
Karışık konular. Abimin geçmişten gelen bazı düşmanlıkları var.
Behram Adıvar'ın ortakları.
Sen nereden biliyorsun?
Yapma Kumru. Abinin dedenizi öldürdüğü hukuken ispatlanamadı ama ama. Yürüdü gitti. İyi. Asma suratını. Yakışmıyor sana.
Bu sefer ilk sen kazandın.
Neyi?
Oyunu. İlk ben kaçırdım gözlerimi. Eşitledik durumu.
Öyle olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Pislikleri ortaya çıkmasın diye senin canına kıydılar. Ama ben de bu dünyayı onlara bırakmayacağım. Ben de bu dünyayı onların başlarına yıkacağım. Herkesin hem hem Kuzgun'un hem o Ferman denilen herifin hem Behram'ın geride bıraktı. Hepsinin sana söz. Sana söz. Kudret Başkomiser. Beni duyduğunu biliyorum. Biliyorum canım annem. Senin görevini ben tamamlayacağım.